Merhabalar sevgili boğa ve yükselen burcu boğa, ay ve stellium boğalarda dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili boğa burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım senin için acil durum nedir? Senin için akacak olan enerjiler nelerdir diyelim. İlk kartımı aldım. Şimdi burada bir arkadaşlar direkt gelen karta bakın. E, tam bir tamamlanma kartı sevgili boğa burcu ve çok güzel bir kart geldi. Şimdi bu deste e, çok tuhaf bir deste olduğu için, aynı zamanda benim çok sevdiğim bir deste olduğu için kartların tamamını açacağım ve bu şekilde yola devam edeceğim. Her iki tarafta da bir tamamlanma var, her iki tarafta da bir birleşme var, bir bütünleşme var. Ama bir taraftan da yani e, karanlıktan kaçmaya çalışıyorsun. Hala devam eden bir karanlıktan kaçış var. Aa, bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi bir dakika anlatacağım. E, hiç bölmeyelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Sevgili Boğa Burcu, e, bu videoya denk gelen arkadaşlarım önümüzdeki süreçlerde hayvanlarla olan e, diyaloğunuz çok artabilir. Yani şöyle, e, yolda yürürken de ya da başka başka şeylerde hayvanlarla ilgili e, semboller, işaretler çok fazla karşınıza çıkabilir. Hayvanların size duyduğu yakınlık çok artabilir. Kuş, çiçek, böcek, <laughs> kedi, köpek pek çok, yani ulaşabildiğiniz ve görebildiklerinizi söylüyorum aynı zamanda. İşte sabah kalktığında kaşı, camının önüne kuş konduğunu görebilirsin gibi. Hayvanlarla bağlantı çok artacak. Aslında bu e, sadece hayvanlarla sınırlı değil de sevgi enerjinin çok artması ve bir şeylerin sana çekilmesi, birilerinin, bir şeylerinin, e, bir şeylerin ya da katı gibi gözüken şeylerin, kişilerin, hayvanların diyelim, her konuda alın. Çünkü burada e, dünyayı eline almak vardır. Yani dünya anne gibi. Sen de şefkati bulmak isteyecekler Boğa burcu. Yani söylemek istediğim şey bu. Sen de şefkati, merhameti, iyiliği, güzelliği bulmak isteyecekler. Bu yüzden ekstra yakınlaşabilirler sana diyelim. Bakalım burada e, ölüm kartını anlatan kartımız geldi. Arkadaşlar e, şöyle yapalım bunu. Evet, son kartlarımı alıyorum ve bakalım. Şimdi başlıyorum. Ee, öncelikle sevgili Boğa burcu, ama şuraya bir tane daha almam lazım. Burası benim kafamı karıştırdı. Hmm. Şimdi sevgili Boğa burcu, öncelikle şöyle bir durum var. Hayatında, hatta geçtiğimiz süreçlerde de bu e, epeyce bir devam etmiş olabilir açıkçası. E, karanlığın ortasında. Hatta ben e, şunları bir düzelteyim.
Şimdi sevgili Boğa burcu, e, uzun süredir karanlığın ortasında tek başına gibisin. Karanlığın ortasında, sanki böyle bir denizin ortasında, okyanusun ortasında ama her taraf simsiyah. Her taraf simsiyah, ne altını görebiliyorsun ne üstünü görebiliyorsun. Hani ne yerdeyim ne gökte dediğim bir durum var. Hiçbir şeyin sanki arası yokmuş gibi. Hani bir taraftan varım ama aynı zamanda da varla yok arasındayım dediğim bir durum var. Etraf karanlık, su karanlık, e, yerin dibi çok karanlık, üstü çok karanlık, bir ışık yok gibi. Dediğin noktada ve buzların içerisindesin. O kadar çok soğuk ki yalnızsın ve çıkış yolu arıyorsun. Tam bu esnada sevgili Boğa burcu, unuttuğun bir şey gelecek. Bak, unuttuğun bir şey gelecek. Bu ne biliyor musun? Bak burada sana bir yardım, ilahi bir el, ilahi bir yardım. Bu arkadaşlar hak ettiğimiz şeyler bize her zaman gelir. Bundan önceki seride Yay burcunda söylemiştim. Bazı arkadaşlarım bana diyor ki ritüel paylaşım, ritüel paylaşım. Ben kendim bile ritüel yapmıyorum. Ritüellere çok karşıyım. Evet, tatlı ritüeller yapılabilir ama her şeyin bir sınav olduğunu unutmamak lazım. Bize gelmesi gereken şey zaten bir sürecimizi doğru tamamladığımızda gelir. Ama bir anda hadi tamam ritüel yaptın oldu. İşte çok, şimdi çok pardon, çok pardon. Şimdi ritüel yaptın oldu, bir çuval para geldi, işte istediğin evi hayal ettin oldu ki bunu yaptıranların çoğu kendisine hay- hayrı yok. Oldu ama onun da bir sınavı var. Yani senin tekamülünde o sana ne, nerede ne kadar hizmet edecek? Onun sınavını verebilecek misin? O yüzden isterken her şeyi doğrusuyla istemek ya da yine isterken Rabbim ben bunu istiyorum. Bunun için şartları bana oluştur. Bunun için sınavlarımı, öğretimi kolaylaştır. Ya da nasıl kolay bir yoldan bunu elde edebilirim? Ee, bana yol göster, yolumu aydınlat gibi e, dua etmek. En güzel ritüel benim için dua etmektir. E, şimdi bu gelmişken, şimdi bak bunu neden söyledim biliyor musunuz? Burada senin unuttuğun, senin bile görmediğin, unuttuğun bir şeyin yardımı var. Yani şöyle, sana bir para gelecekse o para bir yerde hazır, haberin yok mesela. Tak o paranın sana gelmesi gibi düşün. Tamam, yani bu çok tatlı bir geçişti. Diyor ki bak burada hayatına bir yardım gelecek. Senin tutunabileceğin ve hatta sen ona tutundukça o yardım sana gelecek ve o gelen yardım sana e, nefes almaktan ziyade, hadi ben geldim suyun içinden bir çık, nefes aldan ziyade onun üzerine çıkıp karaya ulaşabileceksin. Aslında bunu söylüyor. Yani bu ne demek istiyorsun dediğinde ne diyorsun anlamadım tam olarak dersen eğer, Geçmişte yapmış olduğun bir iyilik, birine söylediğin güzel bir söz, belki birinin hayatını kurtardın, belki bir hayvana, belki kimsesiz çocuklara, ki çocuklar ve hayvanlar benim en hassas konum. Ee, birine yapmış olduğun bir iyilik, yani kendi tekamülünde, kendi yolculuğunda belki pek çok iyilik. İşte bu sana yardım olarak gelecek diyor bu süre zarfında Boğa burcu. Tamam, bu mesaj çok tatlı ve benim en sevdiğim kartlardan biri yine bu destede arkadaşlar. Ve burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, boğalarda ben inanılmaz bir şişkinlik gördüm. Başkalarını da doyurabilecek berekete gelmek var açıkçası. Fakat varlık, yani yokluk bir sınav olduğu kadar varlık da bir sınavdır. Bunu unutmayalım. Bir genişlemek var, bir büyümek var. Doğurganlığının, üretkenliğinin artması var. Bazılarınızda ev almak, ev sahibi olmak. Ama burada terse de dönsen, yukarıya da çıksan, ya ve şu etki o kadar güzel ki bak. O kadar güzel ki o senin hani e, suyun içinde kaldın, karanlığın içindeydin, yalnızdın, yapayalnızdın. Ama bu sende başka bir şey ortaya çıkartacak. Daha önce fark etmediğin bir yetenek, fark etmediğin bir uyanış ve asıl üretmen gereken yerden bir şeyleri üreteceksin. Bak çok güzel. Hani şöyle düşünün arkadaşlar, hepimiz gelirken belirli e, öğretilerle geliriz ya da belirli kodlarla, belirli e, özelliklerle geliriz ya. Yıllardır sana hizmet etmeyen ya da sana ait olmayan bir mesleği yapıyorsun mesela. Evet, işte sonunda doğru kanalı buldum gibi düşün. Böyle bir etkiden bahsetti. Bununla birlikte yazmak, çizmek, bir şeyleri icra etmek ve icra ettiğin şeylerin kılıçtan keskin olması. Boğa burcu bir şey yaptı ve çok etkilendim. Bakın Boğa burcu bir şey yaptı ve bizi çok etkiledi. Boğa burcu bir şey yaptı ve beni doyurdu, bizi doyurdu. Her anlamda, hani sadece yemek vermek, sunmak anlamında değil. Her anlamda böyle bir şey var. Söylediğin şeylerin, söylediğin sözlerin, yaptığın eylemlerin pek çok kişiyi doyurması var. Dediğim gibi doyurmak sadece hani göbeği şişirmek anlamında değil. Her anlamda e, sevgili Boğa burcu. Şimdi bu çok güzel. Öncelikle hayvanlarla ilgili, e, bu aralar yine hayvanlarla ilgili bir şeyler yapmak, onlarla konuşmak, iletişimin artması, rüyalarında aynı şekilde bunlarla ilgili semboller çok görebilirsin. Ee, burada çok farklı bir frekans e, var arkadaşlar. Yani farklı bir nokta, pek çok şeyi hissedebilirsin mesela. Kendi hayatının kendi şarkısını söyleyebilmeyle ilgili. O vicdanı, o hissiyatı, o merhameti yeniden taşıyabilmeyle ilgili. Çok güzel bir etkiden bahsetti. Şimdi burada e, direkt zaten tamamlanmayla başladık. Yani tam bir dünya anne gibi düşünün. Sarıp sarmalayan, sanki herkes ve her şey senin çocuğunmuş gibi. Fakat çocukların bazıları yaramaz.
Bazıları sana zarar veren, bazıları seni yıpratan, bunları ayıklayabileceğin bir süreç. Bazıları için de şöyle bir durum var. Yedirdim, içirdim, doyurdum, besledim, büyüttüm. Gebeşlendin, şiştin, şiştikçe şiştin, beni dımdızlak bıraktın dediğin kişileri hayatından ayıklamak var. Ve burada benim en çok zoruma giden şey şu oldu. Zoruma giden diyorum çünkü bu gerçekten iç yakıcı bir şey. Sessiz bir mücadele içindeymişsin Boğa burcu. Ben tek başıma yapayalnız bir karanlığın içindeydim. Bir okyanusun içindeydim. Sessiz bir mücadele verdim ama diyor ki bak o sessiz mücadelenin ödülü verilecek. Ama senin yüzünden kim gebeşlendiyse, senin yüzünden kim büyüdüyse onları da bir ayıklayacaksın. Bunun birazcık tokatı gelebilir arkadaşlar açıkçası. Şimdi burada çok sınanmak var arkadaşlar. Çok sınanmışsın ama bir türlü yıkılmamışsın. Maddi güvende hissetmekte de zorlamışsın. Yani tam olarak kendimi güvende hissetmiyorum, kıtlık bilinci. Pek çoğunuzun işi mesleği değişmiş olabilir. Değişmediyse değişeceğini gösteriyor. Çünkü burada senin mesleğinle ilgili daha çok üretebileceğin, daha çok e, kanallar, yollar açabileceğin, daha çok alanını açabileceğin bir sektöre doğru geçiş yapmak var aynı zamanda ki zaten burada bir desteklenmek var. Ve burada bazen kendini işe yaramaz, yani ben dünyayı kapsayabilecek potansiyele, yüreğe, merhamete sahipken, dünya anne gibi dedim ya, bir anda küçülüp kafama huniye geçirip delirdim mi acaba? Delir, gerçekten ben deliriyor muyum gibi bir durum yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Hali hazırda yine bu tarz enerjiler aktı. Ama burada bir bilgeleşmek vardır. İşte o algılarının açılması. Hani diyoruz ya boyut atlamak. Algılarının açılması, görünmeyeni göre, görünmeyeni görmek derken hu varlıklar gibi anlamında değil. Hissiyatının, e, gerçekliğinin e, çok artmasıyla ilgili çok güzel bir etki var. Ve burada ilahi birliktelikler vardır arkadaşlar. Burada zaten aşıklar kartında anlatır. Sen bir savaşın içinden çıkıyorsun, en tepedesin. Tam bir savaşçı gibi yapayalnızsın. Bir tarafın karanlık, bir tarafın alev topu. Birilerini ve bir şeyleri yakıyorsun ama orada büyük bir olgunluk var, büyük bir öğreti var. Geçmişsin, yanmışsın. Çok sevdiğim bir söz var ya benim, bazen çok söylüyorum. Handım, piştim, yandım, oldum. Böyle bir şey var sevgili Boğa burcu. Oldum dedikçe daha çok olmak ya da olamadım dedikçe daha çok olmak gibi. E, olmaya doğru gitmek gibi. Olmaya çalışmak ve olabileceğini bulmayla ilgili. Fakat şu e, gebeşlere birazcık dikkat et diyorum ben. Birazcık böyle bir bencillik ya da senin gölge taraflarınla yüzleşemediğin konular varsa bunlarla yüzleştiğin zaman da e, bir şeyleri kıracak olabilirsin. Yani herkes de aynı çalışmaz. Yani belki sen, belki bu sadece kendi kendine verdiğin zararlardır. Kendi gölge taraflarındır. Peki hayır e, ben bunu biliyorum, e, daha çok karşıdan gördüğüm bir zarar diyorsan buralarında bir e, düzelmesi vardır aynı zamanda. E, burada arkadaşlar Kutsal bir birleşmeden bahseder. Şimdi nasıl biliyor musun? E, o bağlantının oluşması ama bir taraftan şöyle bir şey var. Soğuk bir gece düşün. Az önce anlattığım şeyler gibi. Yalnız yürüyen bir ruh hali. Soğuk, karanlık bir gecede yalnız yürüyen bir boğa burcu ama bir taraftan da güvendiği, tutunduğu bir dal var. İnancında sağlam ve bu inancının artması. Ama her ne kadar burada olsa da mücadelenden vazgeçmemişsin ve yürümeye devam etmişsin. O yüzden de diyor ki sana büyük ödülün gelecek diyor sevgili Boğa burcu. Yalnızım, tekim, özgünüm, bireyselim. Bu sana gelecek. Şimdi arkadaşlar terfi, zam, iş değiştirme, yeni bir iş, yeni bir dönem, beklenmedik maddi destekler bunlar size gelebilir. Miras yoluyla, sigorta yoluyla olabilir, eş yoluyla, partner yoluyla olabilir ki burada senin hayatına dahil olabilecek. Sadece şimdi aşıklar kartında ben şunu aldım direkt. Hani ya yapma beni öpme, hani bir şey, şey düşün. Hayvan besleyen arkadaşlarımı düşünün, besleyenler varsa. Yoksa bile e, o merhameti taşıyanları düşün. Ya da işte çocuğu olan arkadaşlarını düşünün mesela. İşte onun böyle hep sevmesi gibi düşün. Hani onların o masumane sevgisini düşünün. İşte bu tarz insanların hayatına dahil olabileceğini söylüyor. Hani sadece aşk anlamında evet doğru aşka geçiş yaptım değil. Çok iyi bir dost. Seni severken bile e, içinin sana akması gibi düşün. Anlatabiliyor muyum? Hani yaptığın iyiliklerin karşılığının gelmesi gibi. Yani gerçek bir bağlantıdan bahseder aslında. Şimdi burada hmm, sadece cüzdanın değil, bak sadece cebin değil, sadece maddi olarak değil sevgili Boğa burcu. Burada bir öz saygınlık da var arkadaşlar. Saygınlığın da çok güçlenecek. Ve şunu da fark edebilirsin, ben daha fazlasıyım, daha fazlasını da hak ediyorum. Burada pek çok konuda aslında e, bazı uyanmalar yaşamak için ne kadar sınandığını da fark edebilirsin. Ve burada hatalarla yüzleşmek var. Ee, senin de yapmış olduğun hatalar varsa evet bir yüzleşme var ama hani sessizlik dedik, yalnızlık dedik ya. Burada e, dış etkenlerden de ziyade hadi onları geç. Bu nasıl bir şey biliyor musun? O sessizliğin içinde, o sessizliğin içinde asıl boğanın büyümesi var. Asıl senin büyümesi var. Yani sen aslında en çok kendini büyütmüşsün. Kimse bilmiyor olabilir. Kimsenin bilmediği zamanlarda özellikle geceleri hep duaya tutunmuş olabilirsin. Bir şeyleri gerçekten hani e, anlam arayışın çok artmış olabilir. Ama bu sadece para değil, her anlamda yani özgüven, huzur, değer, aitlik, aidiyetlik hissi, şifa, sevgi.
İşte burada diyor ki bak seni belki birileri de görmezden geldi, bir şeyler de görmezden geldi ama diyor ki bak hayat, sistem artık seni görmeye başlayacak. Görmezden gelmeyecek. Ve sen buna hazır olduğunu da fark edeceksin. Alabilmek de çok önemli ya arkadaşlar. Hani istiyoruz ama bazen de hazır değiliz aslında. Buna hazır olduğunu da fark edeceksin diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Senin için kart alacağım. Ama e, hatta alalım, en sonunu yapalım. Aklındaki kişiye odaklan. Aklında, kalbinde, gönlünde biri varsa eğer o kişiye odaklan. O kişiyle arandaki bağlantıyı anlayabilmek için birkaç adet kart e, çekeceğim sevgili Boğa Burcu. Bu değil ama bundan sonra bakalım sevgili Boğa Burcu için ne gelecek diyelim. Ve tekerrür. Başa sarma olayların tekrar etmesi kısır döngü. Tam bu esnada böyle bir şey hissediyor olabilirsin. Yaptıkların boşa mı gidiyor, boşa mı gidecek, niye bir türlü olmuyor diyebilirsin. İşte burada olmuyormuş gibi ya da olmayacakmış gibi bir illüzyona kapılmak var. E, bu sınavı aşman lazım dedi. Tüh olmuyor, olmayacak, oldurtamadım, ne yaptıysam olmuyor gibi bir takım e, illüzyonlar, sınavlar olabilir. Sen devam et. Olmaz olmaz dersin, bir anda patlar gibi düşün. E, böyle bir sınavdan bahsetti yani. Ve nar, bolluk, bereket, hareketli ve verimli bir dönem. Elini attığın her şeyi kazanmak dedi. En sevdiğim kart geldi yine o desteden arkadaşlar. Şimdi odaklan bakalım. Aklında, kalbinde, gönlünde biri varsa odaklan. Ondan sana gelecek olan mesaj nedir diyelim. Şimdi bakalım ilk kart kime gelecek çok merak ediyorum. Şimdi bakalım. Kaybolmuş arkadaşlar. Kaybolmuş. Seninle tanışmak beklenmedik bir şeydi. Tüm dünyanı de, tüm dünyasını değiştirdiniz. Bakın ondan size gelen mesaj, aradaki bağlantı. Baştan okuyalım. Seninle tanışmak beklenmedik bir şeydi. Tüm dünyasını değiştirdin. Eski benliğini unuttukça kendisini kaybolmuş hissediyor dedi. Bu mesaj kime geldi bilmiyorum. Hanginize geldi ya da hanginizinkinden. Şimdi ikinci mesaja bakalım. Ve ilahi rehber, ikiz alevinizle tanıştınız arkadaşlar. Sadece ruhunuzun gösterdiği işaretleri takip edin. Her şey ilahi zamanlamayla gerçekleşecektir dedi. Acaba bu hanginize geldi? Bakalım başka neler gelecek diyelim. Ve oyuncu, bir zamanlar yaptığı her şeyi tanımlayan oyuncu yaşam tarzı Bir zamanlar yaptığı her şeyi tanımlayan oyuncu yaşam tarzı sizinle tanıştığından beri cazip gelmiyor. E, üçüncü kart kime geldi bilmiyorum ama e, senden önce bu kişi bayağı bir oyuncuymuş, <laughs> bayağı bir kurnazmış. E, ama senden sonra bunların ne kadar boş olduğunu anlamış. Peki böyle de tatlı bir mesaj geldi. Her şey o güzel kalbine göre olsun, zorun kolaylaşsın diyorum. Buraya kadar geldiysen, eğer abone değilsen ki abonelikler ücretsiz. Abone olmayı lütfen unutma sevgili Boğa Burcu. Görüşmek üzere, hoşça kal.